Merhaba değerli takipçilerimiz, bir eğitim videomuza daha hoş geldiniz. Bugün neyi konuşacağız? Bugün aslında dünyanın en değerli şeyini, yani tecrübeli. Dünyada en pahalı şey tecrübedir ve bu tecrübeleri sizler yaşamadan bu gibi yatırımlarda bizlerin size aktarması kadar güzel bir konu olamayacağını düşündüm. Ve bugün herkesin yapmış olduğu hataları size bir videoda kısa bir özetle anlatmaya çalışacağım. Bu işe girmeyi düşünen, bu işe girmiş olan ve bu işe daha yeni girip daha 1-2 yıldır yol almakta olan insanlar için mükemmel derecede hatalar, tecrübeler silsilesini içeren güzel bir program olacak. Sizler bu tecrübeleri bugün bu videoda bedavaya satın alacaksınız. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Umarım bu videonun kıymetini de anlarsınız. Birçok kişinin yapmış olduğu bu hataları sizler yapmazsınız. 11 yıldır televizyonculuk kariyerimde, televizyonculuk kariyerimden önceki kariyerimde de nereden baksanız yaklaşık bir 14 yıllık mesleki hayatımda birçok hata gördüm ve bu hataları da yeni kurulan bahçeler ve kurulmuş olan, verime gelmiş bahçeler olmak üzere ikiye ayırdım ben aslında. Bugün ağırlıklı bir şekilde yeni kurulan bahçelerdeki yapılan 5 büyük hatayı anlatacağım sizlere. Bir sonraki videomda artık kurulup verim dönemine gel, benim zaten biliyorsunuz benim iki tane terimim vardır. Yani bir derim yeşillik dönemi, yani fidanken dal büyüttüğümüz dönem, ikinci dönem artık 5. 6. yaşından sonraki dönemler. Yani böyle meyve dönemine gelen dönemlere de artık yaprak dal büyütme dönemi değil meyve büyütme dönemi diyorum. Bu ilk kurulu dönemdeki 5 büyük hatayı anlatacağım size. Nelerde hata yapıyorlar? Bir de o kadar basit hatalar ki. Bu hatalar neden kaynaklanıyor? Çok bilmekten kaynaklanıyor. Siz siz olun, tarımı basite almayın. İnsanoğlu basite aldığı her iş yüzünden canının yandığı günü görüyor. Bundan dolayı sizler de tarımı basite almayın. Bakın bu 5 büyük hatanın, ceviz yetiştiricilerinin en çok yaptığı 5 büyük hata diyorum. Ama bu 5 büyük hatanın da aslında 1, 2, 3, 4, 5 diye değil 1 diye sıralasak 1'e basite alma diye başa koyarım. Çünkü temeli ve türevi 5 maddeyi doğuruyor. Bu 5 madde inanın bir maddeden doğuyor. Basite alma, basite alma, basite alma. Bu işi basite alma. Tekrardan söylüyorum. Tarım işlerini basite almayın.
Bu işlere girecek olan insanlar lütfen bu işi basite almayın. Yaptığınız en büyük hata bu. Neymiş? Basite almak. Neden? Yan tarafta komşum Ahmet var. Yan tarafta çiftçim Mehmet var. Ben bunları dinlerim, yoluma bakarım, basite alırım, toprağı tanırım, suyu tanırım, yeri geldiğinde işi yaparım. Sonunda elde edilen kocaman bir sıfır. Hatta bazen eksi. Allah'tan toprak alıyor yatırımcılar da topraktan kazanıyor, yine eksiği görmüyor. Ama bu işten ben yatırım yapıp para kazanacağım diyen insanın yapacağı en büyük hata, bu 5 maddeyi de doğuran en büyük unsur basite almak. Artık dilimde tüy bitti ama bunu çok görüyorum. Herkese de söylüyorum, bu mesleğin içindeyim. Ya arkadaş, neden bu işi basite alıyorsun? Sen bugün yarın bir örnek veriyorum, kalem üreteceksin. Bu kalem üretmeyi niye basite alıyorsun? Bu da bir yatırımdır. Bir işletme kuracaksındır. Bir fabrika, bir satış pazarlama ağı, belki bir bayi ağı. Aylarca, yıllarca proses hazırlığı, ön hazırlık çalışmaları yapılıyor. Para harcanıyor. Ya bu işe de para harcanıyor. Niye basite alıyorsunuz arkadaşlar? Hele günümüzün teknoloji ve koşullarını düşünecek olursak bu işler teknolojiyle çok daha pratik hale gelebiliyor, çok daha kontrol edilebilir hale geliyor ve çok üst düzey verimlere çıkılabiliyor. Bunları da işinize katarak ve yatırımınıza katarak ilerlemek varken neden basite alıyorsunuz? Ben toprağı alırım, fidanı dikerim, sularım, sonra da giderim tepelerinden meyveleri toplarım. Oldu. Eğer öyle bir iş varsa bütün dünya bu işte uğraşırdı. Kusura bakmayın, yattığı yerden para kazanırdı. Kapital sistem diye bir sistem olmazdı. Böyle bir dünya yok ve size de söylemek istediğim, eskiden de onlar, günümüzde artık tarımdan para kazanabilmek çok zor. Teknikleri iyi bilmelisiniz. Basite almadan planlı projeli ilerlemelisiniz. Bu konuda çok doluyum. Çünkü gördüğüm insanların en büyük yaptığı hata basite almak ve gerisi gelmekte. Ve bu insanlar da öyle hem eğitim seviyesi hem maddi seviyesi iyi olan insanlar basite alıyor. Bana da komik gelen bu tarafı zaten. Yani bu insanlar bile basite alıyorsa diğer insanlar neden basite almasın? Ama işte kurulan bahçelerinde %70'i çöp oluyor. Sonra ceviz yatırımı iyi bir yatırım değil. Sen cevizin hakkını verdin mi de cevize kötü diyorsun? Sen cevizi ciddiye aldın mı da ceviz seni ciddiye alsın diyorum. Ama ne kadar anlatabiliyorum? Bunu bu videoda biraz derleyeceğim ve sizlere anlatacağım. Anlatırken artık bu serzenişimi bırakıyorum. Bu 5 büyük hata bir maddeden doğuyor ve 5 büyük hatayı da çok fazlasıyla yapıyorlar. Hızlı bir şekilde anlatıyorum. Ceviz yetiştiriciliğinde en çok yapılan 5 büyük hata. Yani ben şükür şu konuları değiştirebildim. Yani birinci maddeye direkt bunu yazdım.
Biz şimdi bu işe girmek isteyen insanlarla konuşuyoruz. Dikim tarihi ve tekniği. İnanın arkadaşlar var ya, şu lafları duymaktan bıktım. Artık aklım dimağım almıyor. Yani anlamıyorum. Şunu şu noktada anlamıyorum. Arkadaşlar bir işin tekniği vardır. Kapının önünden bir fidancıdan geçin şöyle. Deyin ki ben bahçe kuracağım. Bir hafta sonra bahçe sahibi olursunuz. Gelen müşteriyi kaçırmıyor kimse. Herkes tüccar olmuş. Ya biz de ticarethaneyiz. Ama ticari ağzımızda değil, mühendis ağzımızda insanlara hizmet vermeye çalışıyoruz. Ben 11. ve 12. ayda bahçe kurmalarımın %70'ini yaparken millet 4 mevsim boyunca kapıdan geçen başka bir yere kaçmasın diye yazın ortasında da bahçe kuruluyor. Yazın ortasında bahçe kurulmaz demiyorum. Ama ülkemizdeki toprakların ve iklimlerin koşullarını, şartlarını, su durumlarını vesaireye bir araya getirip topladığınızda dikim tarihi arkadaşlar 11. aya, 12. aya denk geliyor. Yapmayın şu hataları. Yoldan geçerken sizi ikna edenle, üçkağıtçıyla tamahkar da birbiriyle hızlı anlaşıyor. Gidiyorlar, kuruyorlar. İlk bir hafta her şey güzel yazın ortasında, Haziran'da, Temmuz'da. 10 gün sonra bakmışsın ne firma var ne adam bahçede. Neden? Fidanlar kuruyor yazın ortasında kurulan bahçede sulama sistemi yok. Bir haftaya sen bahçe kurarsan olacağı da budur. Su ihtiyacını düşünmeden kurarsan olacağı da budur. Hatta şöyle söyleyeyim size. Yani dikim tarihi ve tekniği ve fidan noktası en çok gördüğüm en büyük hataların başında. Bir numaraya top 1. Top 1'de bu var bende. En büyük hatalar bunlar. Yani bir bekleme, sabretme içgüdüsü yok bizde. Yani anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama bir bahçe mi kurulacak? Hemen böyle manipülasyonlar, hemen böyle yönlendirmeler. Adam bir bakmış 10 güne bahçe sahibi. O da niyetinden çıkmak istemiyor. O şartlar olgun dikelim. Devam. Böyle devam. Biz bahçelerin %70'ini daha çöp atmaya devam ederiz. Sizler yeni girecekseniz eğer bu hataları sakın yapmayın. 2. Ot mücadelesi ve teknikleri. Ya ben bakın hatta şöyle söyleyeceğim. Ben bunu aslında 3'e yazmıştım. Yani sonra 3 ile 2'nin yeri değişikti. Sulama sistemi ve ilk su verme teknikleri diyelim hatta. Sonra 2'ye aldım yani. 3 değil bu 2. Neden ot mücadelesi daha önemli biliyor musunuz? Eğer doğru düzgün bir ot mücadelesi tekniğiniz yoksa abi su vermeyin diyorum ya. Çünkü vereceğin su senin fidana gitmiyor. Vereceğin su senin ota gidiyor.
Ve bu da ne yapıyor? Ot büyütüyor, fidanı kurutuyor. Ot mücadelesini biz daha bilmiyoruz. Ot mücadelesini biz daha vallahi bilmiyoruz ya. Yani ne ot mücadelesi yöntemleri, tekniklerini biliyoruz, ne otla ilgili bize mücadele etmediğimizde nasıl zarar veriliyor bilmiyoruz. Bunu girsem zaten saatlerce sürebilir bu program. Ondan dolayı bu benim gördüğüm en büyük hata. Yani fidanı dikmişiz. Benim gördüğüm şu: Kasım, Aralık, Ocak, Şubat neyse dikilmiş. Adam Haziran'da bahçeye gidiyor ya. Neden o da havalar sıcak bir gideyim fidan su ister mi? Ya sen Haziran'da gittiğin bahçede göreceğin fidan mı var zannedersin ya? Fidan mı göreceğini zannedersin? Haziran'da bahçeye gidersen göreceğin şey ottur. Başka bir şey değildir. Ve otun içinde boğulmuş fidandır. Ya yaşıyordur ya yaşamıyordur. Yani bu kafayla biz daha çok bahçe kaybederiz. Neden doğru düzgün ceviz üretemiyoruz? İşte bu kafalar yüzünden bahçe üretemiyoruz. Bu yüzden ceviz üretemiyoruz. Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Hangi tarım olursa olsun ot mücadelesini bilmiyorsanız girmeyin abi bu işe. Yani ot mücadelesini yani bilmiyor adam ya. Yani diyor kaz alır koyarım. Ya abi sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Ya kazla sen 100 dönüm yerin ot mücadelesini yapabileceğini mi sanıyorsun ya? Koyun koyarım diyor. Ya senin koyacağın hayvan fidanı sanki affeder mi keçi koyacağım, koyun koyacağım diyor. Onun gübresi de kalıyor. Ya öyle şeyler duyuyorum ki. Yani yemin ediyorum var ya, bunları bir kitaba yazsan. Yani her bir konuyu teker teker işlesen o kitabın içerisinde yani 100 tane farklı senaryo ve bilim dünyası oturup bize alkışlar. Doğrunun dışında bu kadar yanlışı nasıl buldunuz diye. Yemin ediyorum madalya alabiliriz. Ot mücadelesinden yana da canım çok sıkkın. Bunu da çok doğru düzgün yapamıyoruz. Sonra sulama. Zaten su konusunu az önce dediğim gibi fidanı dikiyorlar. 11. ay, 12. ay, 3. neyse. Sonra fidanla bakışıyor şöyle. Sanki fidan şey diyecek böyle. Ya hacı susadık, bize biraz su versene. Ya arkadaşım, dikilen her fidan toprağa gittiğinde su ihtiyacı vardır. Çünkü kökü yoktur. Sen o bahçeyi mümkünse kurmadan bir sulama sistemi çek. Geliniyor Temmuz'da fidanlar kurumaya başlıyor bahçelerde genelde. Aa ya fidanlar susuzluktan kurudu. Ne yapalım? Hadi apar topar su sistemi çekelim. O sene gitti. Hiçbir sulamacı sana bir haftada sulama sistemi çekemez. Yazın ortasında sulamacıların kapısının önünden geçmeniz zor. Herkesin derdi ayrı. Adamlar da her işi alıyor. Kimseye yok demiyor ama kimsenin işine de yetişemiyor. Böyle bir şey var. Biraz eleştiriyorum ama onların suçu değil, bizim milletin suçu. Sonra nihayet yani şu 11 yıllık televizyonculuğumda şunu kabullendirebildim. Budama yapmaya başladık. Ciddi gelişmeler var bizde, haberiniz olsun artık. Yani fidanı diktiğimiz gibi bırakmıyoruz artık. Bir tepe vurumunu öğrendik. Bir taç bırakmayı öğrendik ama girenlerin emin olun bu kadar şeye rağmen ben bakıyorum yine en fazla %30'u 40'ı öğrenmiş. Hala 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 ciddi şekilde budama, yani fidanı dikip Hiçbir şey yapmadan verim alacağını düşünen insanlar var. Tepe vurumu, bir taç bırakma, bir göz yönetimi ne daha bilinmiyor bizde. Beşinci madde ilaçlama ve yaprak gübresi. Buradan bayi arkadaşlara sesleniyorum. Bu şu ilaçlama ve yaprak gübresi, bir çiftçilere bir önerim var. İki bayi arkadaşlara. Ya biz fidanı daha yeni dikmişiz. Üzerinde 20 tane yaprak var. 20 dönüm için 20 tane farklı 1 litrelik ilaç yaprak gübresi yazmak nedir ya? Ya daha yani bitkinin yaprağı yok, sen yaprak gübresi yazıyorsun ya. Yapmayın bunu. Gerçekten yapmayın. Yani yaprak gübresi zaten yapraktan beslemek değildir. Dünya üzerinde bitkilerin tek enerji kaynağı klorofillerin içerisinde gerçekleşen şeker sentezidir. Bunun için de klorofil sağlığı ve yaprak sağlığı çok önemlidir. Ama daha yaprağı kökü doğrudur. Ya kökü çıkmamış daha doğru düzgün. Köküyle tutunamamış bir fidana tutup bu kadar yaprak gübresi yazmayın. Ve bizim çiftçilerin de yaptığı en büyük hata dozları yanlış ayarlıyorlar. Atıyorlar öğlen sıcağında, bir bakmışsın yapraklar yanmış. Arıyorlar, hocam bu ne hastalığı? Bu insan hastalığı diyorum. Nasıl diyorlar? Yani çok fazla ilaç koyunca bu ağaç iyileşmeyecek, aksine yakacaksın bu fidanı diyorum. Yani bu gibi yanlışlıklarımız var. Bu hatalar bizim sağlıklı bahçe elde etmemizi çok zorlaştırıyor. Ya yemin ediyorum o kadar yatırımcıya bahçe kuruyorum. Tarımın tesisini bilmiyorlar. Adamların 10 numara bahçesi oluyor. Neden? Hiçbir şey bilmiyorlar. Ama 3-5 bir şey bilen insanla iş yapmak istemiyorum ben ya. Hiçbir şey öğretemiyorsun, hiçbir şey de değişmiyor. Yani günümüz dünyasında cevizden dönüme 500-600 kilo verim almak istiyorsanız bu kafaları bırakmanız, doğrularla ilerlemeniz gerekiyor. Bu videoyu dediğim gibi çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Ceviz yetiştiricilerinin en çok yaptığı 5 hatayı size söyledim. Birincisi bu, dediğim gibi 5 maddede basit almadan gidiyor. 6'yı da söyleyeyim. Hadi yazmayayım, yazmadım zaten, tahta da yetmeyecek gibi. 7'yi de söyleyeyim, 8'i de söyleyeyim hızlı bir şekilde. Benim en çok gördüğüm hatalardan biri de yani şey sanılıyor, cevizi diktik. Bakın bunların hepsini doğru düzgün yapmış bile olsak. Dikim tarihimiz güzel, ot mücadelemiz güzel, sulama iyi, tepe vurumu yaptık, ilaçlama konusunda çok dikkatliyiz, güzeliz. Ama görmüş olduğum en büyük hata bunların dışında diyorum ki arkadaşlar, bir bahçeye her zaman en iyi gübre bahçe sahibinin ayak izidir. Bahçenizi kontrollere gidin. Uzaktan kumandayla bu işleri çok fazla halledebileceğinizi düşünmeyin ve kendi gözünüzle kendi bahçenizin atmosferini bir koklayın. Ona göre de ne yapılması gerekiyorsa doneleri siz çıkarın, planları siz oluşturun. Bunları da yapmıyorlar.
Hiç bahçeye gitmeden bahçe sahibi de olamazsınız. İster yatırımcı olun, ister çiftçi olun. Yani araya birini koyarak çok iyi bir bahçeniz olmaz. Bunları anlatmak istedim. Bir sonraki videomda ne anlatacağım biliyor musunuz? Artık bahçeyi kurmuş. Bu ceviz yetiştiriciliğinde bu genelde fidan döneminden bahsettik. Yeşillik dönemi artık böyle meyve döneminde geldiğinde de çok büyük hatalar yapılıyor. Allah'a şükür diyorum, bunları aşıyor bazı çiftçilerimiz var. Ama yani okyanustan geçip derede boğuluyorlar. Çünkü neden? Meyve dönemi, tam paranın kazanacağı dönemler o kadar basit hatalar yapılıyor ki. Bir sonraki videoda buna değineceğim. Umarım sizler için faydalı bir program olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve herkese iyi günler diliyorum.